Savaş orada, enflasyon orada düşük. Biz onların günahını burada çekiyoruz. Millet açlıktan ölecek neredeyse. Eskiden bir ekmekle bir aile bir öğün geçiriyordu. Şimdi neredeyse bir ekmekle iki küçük çocuk bir öğün geçirebilecek duruma geldik. Ve ekmeğin fiyatı da tabii ona göre ona göre arttı. Bu durum karşısında sözüm ona emekliye zam, emekliye zam. Emeklinin zamı ev kirasına, ekmek parasına yetmiyor zaten. Başka alacağı vereceği neye yetsin ki? Bugün bayram geliyor, üstüne başına çoluk çocuğuna alacak bir giysisi yoksa, ayakkabısı, çorabı, elbisesi, şusu busu yoksa o zavallı emekli ne yapsın, neyle geçinsin? Tatil denen şeyleri unuttuk zaten, onlar yok. Onların gidilecek tatil yeriydi, uçak parası, araba parası. Onlar bizi aştı, onları unuttuk. Yaşadığımız yerde bari rahat yaşamak istiyoruz. Şu bizim taşı toprağı altın olan ülkemizde patatesin kilosu on lira, soğanın kilosu sekiz lira, yedi buçuk lira, on lira. Eskiden bir evin ocağın olsa içeri girer, soğan kırar, ekmekle yersin, kimse açlığını bilmez denirdi. Şimdi gariban soğan alamıyor ki ekmekle soğanı kırsın yesin. Soğan o kadar para, ekmek bu kadar para. E bu millet nasıl geçinecek onu bilemiyoruz. İşte bilmiyorum nereye gidecek bu Türkiye'nin hali. Herkes nereye gidecek, nereye gidecek diyor ama sonuç gene değişen hiçbir şey olmuyor. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Hayır olacak da ne varsa o olsun diyoruz artık.
iki bin iki yılında e, zamanın bakanı babalar gibi satarız dedi. Ülkede her şeyi sattılar. Üretim tamamen bitmiş vaziyette. E, şeker fabrikaları satıldı. Tekel fabrikaları satıldı. Üretimden gelen gücümüz kalmadı. E, öğrenmeyen bir toplum yetişiyor. Yönetim asla doğru bir şey yapmıyor. Neden yapmıyor? Çünkü yönetemiyor. O beceri yok. Balık tutmayı değil, balık yemeyi öğrettiler. Gençlerin elinde cep telefonu, karışmayan korku imparatorluğu öğrendi. Büyük yalan söylüyor. Kurumlarda artık güven kalmadı. Adalet yok. Ee, sağlık iyi değil. Doktorlar kaçıyor. Kesinlikle iyi yönetilmiyoruz diyebilirim. Ee, ekmeğin fiyatı belli, unun fiyatı belli. Ee, sütün, e, çiğ süte gelen zam yaklaşık yüzde kırk beş zam geldi. Yağlardaki kuyruk ve sıraları hatırlıyorsunuz. İşte büyük marketlerde, zincir marketlerde sürekli tüketim endeksli bir toplum yetişiyor. Ne yazık ki iktidar bizi iyi yönetemiyor. Bugün Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşta o ülkelerdeki enflasyon yüzde on iki, bizde yetmiş üç. Kesinlikle beceriksiz bir yönetim var. Pazarda, sokakta gezen insanlar bunu görür diye düşünüyorum.
Ekonomi bir bilimdir, ekonomi bir bilimdir. Ee, bizim ülkemizde de e, ekonomistim diyen bir cumhurbaşkanımız var.
E, hatta kendisinin sevgili damadı eski bakanımız da bununla ilgili bir kitap yazmıştı. Ancak e, bu bilimi hayata geçiremedik. Ülkenin gelmiş olduğu durum ortada. Rusya ve Ukrayna gibi iki ülke e, savaşın e, en kanlı dönemini yaşadıkları zamanda bile enflasyon bizim kadar olmadı. Bunun sebebi biz e, son yirmi yıldır ülkeyi bilimsel saiklerle değil dini saiklerle yönetiyoruz. Yani Anadolu liselerini kapattık, fen liselerini kapattık. E, kamu kurumlarını işte Türk Telekom'dan tutun da e, şeker pancarı fabrikalarına kadar e, hepsini özelleştirdik. Ülkeyi aslında bir aile şirketine döndürdük. Bugün beşli çete dediğimiz e, sermayenin e, bütün pastayı aldığı ve halkın sadece yüzde beşinin yüzde altısının kalan şeyle e, gelirle idare etmeye çalıştığı bir dönemden bahsediyoruz. İnsanlar sadece domates, patates ya da biber pazar meselesi değil. İnsanlar artık yaşayamıyor. Yaşamayı e, günlük karnını doyurmak olarak görüyor. Oysa ki bu ülkenin insanlarının, bu ülkenin gençlerinin kitap okumaya, sinemaya gitmeye, tiyatro izlemeye, işte arkadaşlarıyla, aileleriyle sokakta çıkıp bir çay içmeye e, ihtiyaçları var. Ama bugün bir kitap almak da lüks, sokağa çıkıp eşinizle, dostunuzla bir yerde bir çay içmek de lüks. E, akşam evinize giderken fileyi doldurma, doldurmak da artık bir lüks. Dolayısıyla devletin açıkladığı rakamlarla bizim hayatımızda e, birebir karşılaştığımız rakamlar arasında ciddi bir uçurum var. Bunun nedeni de iyi yönetememektir. Ee, ekonomiyi bir bilim olduğunu iddia edip ben ekonomistim deyip aslında e, onu hiç bilmediklerini ortaya koymaktadır.
Emekliyim, dışarıdan emekliyim. İşte bir emekli maaşımızla idare etmeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz yani idare etmeye. Çünkü zor. Her şey iki misli, üç misli, yüzde, yüzde ben yüz elli enflasyon diyorum. Yüzde yetmiş TÜİK diyor da TÜİK, TÜİK'e emir ne verirlerse onu söylüyor TÜİK. Pahalılık desen o her yerde. Adalet hiç yok. Daha ne diyeyim yani. Yani memlekette hiçbir şey yok. Bir kere üretim. Çiftçiliği, çiftçiyi üretimi şey yapıyor, yardımcı oluyorlar. Bir yerde üretim olursa orada her şey daha düzgün olur. Enflasyon da yükselmez. Yani üreteceğiz, tüketmeyeceğiz. Biz tüketiyoruz, üretme, üretmeden tüketiyoruz. Biz dışarıya vermemiz lazım. Buğday, fındık, bilmem ne. Türkiye bunların yatağı ya. Her şey. Tütün yok. Yabancılardan alıyor. Şeker fabrikaları yok. Adam istediği gibi oynatıyor. Parmakta oynatıyorlar fabrikatörler. Çünkü her şeyi gitmiş, her şey satılmış yani.
Kıymaya gidiyorum. Kıyma bir gün yüz lira, bir gün gidiyorum yüz otuz lira. Dün aldım yüz elli lira. Yani <laughs> şaşırdım.
Yağlara.
Yumurta iki lira. Ekmek üç lira.
Yani bu mutfak nasıl tereyağı? dört yüz gram tereyağı yetmiş lira. E biz alışkınız tereyağı yemeye, biz et yemeye alışkınız. Her şeyleri bıraktık. Nerede ucuz var?
İdare ediyoruz.
Market market geziyorum. Aynı markayı biraz da on lira eksiğini alıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Herkes yanıyor, biz de yanıyoruz. Yakanların yanı sıra yanıyoruz biz. Biz yakmıyoruz ama.
Marketlerin eline düştük. Marketlerin elinde kaldık. Onlar e, nasıl fiyat verirse öyle şey yapıyoruz. Onları denetleyen yok, kollayan yok, hiçbir şey yok.
yirmi dört saatte bir etiket değişiyor.
İşte üç dört marketin elinde. Heh.
yirmi dört saatte bir. Bazen yirmi dört saati de bulmuyor.
Ben çok şeyim de
Sürekli etiket değişiyor. Bir şeyi ucuz diye alıyorsun, kasaya gidiyorsun. Aa, unuttuk etiketi değiştirmeye.
etiket değişiyor.
Yanlış olmuş. Evet, kasaya gidene kadar zam. Bize kolaylık versin Rabbim.
Hepimize.
Hayırlısı neyse o gelsin.
Teşekkür ederiz.
Şimdi biliyorsunuz bir Rusya-Ukrayna savaşı var. Türkiye'de tabii dışa bağımlı olduğu için e, buğdayı dışarıdan alıyoruz. Efendim bizim Konya Ovamız dururken maalesef e, buğday gibi bir ham maddemizi e, ithal etmek zorunda kalıyoruz. Bundan dolayı da savaştan dolayı da biliyorsunuz artık e, ne oldu? Her şeyin fiyatları arttı. Yani bugün yüzde yetmiş üç gibi gözüken enflasyon şöyle bir baktığınız zaman yüzde yüz altmışlarda yüz yetmişlerde yani enflasyon. Bir pazara çıkın, bir bakın. Efendim benzin geçen sene yedi liraydı. Bugün kaç lira oldu efendim? Gördüğünüz gibi otuz lirayı buldu değil mi benzin? Yani yarın öbürsü gün otuz lira olacak. Tabii ki bunların en büyük nedeni dışa bağımlı olmamızdan dolayı. Şunu söylemek istiyorum. Eğer biz kendimiz üretmezsek çiftçimizi, tarımcımızı, fındığımızı, fındık üretenlerimize biz destek vermezsek tabii ki dışa bağımlı oluruz yani. Ekonomik yönetim şu anda çok kötü buluyorum ben. Yani e, enflasyon dediğimiz gibi bir Bağkur emeklisi veya bir e, S S K emeklisinin maaşı dört bin dört bin beş yüz lira efendim. Yani gördüğünüz gibi bundan e, geçinmenin imkanı yok yani. Yani enflasyon bir hayli görüldüğünden daha fazla olarak kendini hissettiriyor.